Harbi bu adam da maçı bıraktı. Lan adam pas. Aa.
Had a shot that moved in the air.
<laughs> Allah'ım ben nerede faul yaptım ya. <laughs> Potato chips. Potato chips. Arkadaşlar ya bugün ikinci beleş maçımızı kazanıyoruz. Ayıptır demesi de yani arkadaşlar, beleş maçı severim yani ben. Ha dayı bu ne ya? Hadi kullanıyorsan kullan. Santra. Santra ediyor da bu adam ya şey oluyor.
A curling effort. Got the shot away with the first touch.
Oğlum Kobel nasıl öyle iyi lan? Benim kalecimden kötüdür. Yemin bile ederim vallahi. Yok lan. Geri döndü maça ya.
A brilliant through ball.
Döndüğü gibi de gol attı yani. Derken atmadı. Arkadaşlar bu maçın tadı çıkmayacak ya. Puding, potato chips.
Cleared down the field by the keeper.
1-0 kaybediyoruz ya. Kadrom çok kötü ama arkadaşlar. Bir adamın kadroya bakın, bir benim kadroya bakın. Oo Hakan Çalhanoğlu ne yapıyorsun? Şöyle bir koyalım. Aha.
Intercepted in a central area.
Adam dalga geçiyor tiki taka yaparak bildiğin.
Put some bend on the shot.
Ah be. Arkadaşlar oğlum benim kadro da. Buradan bakınca hepsi iyi gözüküyor. Neden böyle oluyor anladın mı? Şöyle değişik. Oo lan lan ya mola bitti.
They will try to make the most of the situation after winning at corner.
Oğlum benim oyuncular çok kısa ya.
Gabriel Jesus hiç pas verecek yok ki ona. Oğlum at yedirme lan oradan da. Ah, aferin Kante.
Went for the shot without hesitating.
Arkadaşlar adam çok kötü bir şut çekti. Gördünüz mü nasıl şut çektiğini ya? Ederim gül gül ölürsün.
The goalkeeper takes the goal kick long.
Oğlum benim Gabriel Jesus biraz garip. Aha.
A misplaced pass in centre field.
Tamam. Berardi.
Picked up on the flank.
Lan oğlum ne oluyor? Lan. Kim lan o? Çıkaracağım vallahi o topu alamayan kimdi?
Went with the header.
Bitti ya ilk yarı. <clears throat> Arkadaşlar kötü oynadık birazcık, bir şey diyeyim mi? Oo, Berardi ölmüş, bildiğin ölmüş la, adam ölmüş. McTominay oynama şansı oluyor ya da McTominay Ronaldo'yu koyarak. Koyarak yani Ronaldo'yu. <laughs> Burnum adam Ferran Torres'i nereden çıkardı lan? Hakem penaltı yok.
The pass has cut open the defence.
Oğlum adam herhalde bilgisayardan oynuyor. Ben de olabilsem tiki taka. Aha. Oğlum adam 5 kişi 6 kişi de aldırıyor. Ben nasıl alayım bundan topu ya?
Close to the touchline. An ambitious shot from distance.
Bir de oyunum da kasıyor. Oğlum adam efsanevi oynuyor. Of. Viş. <laughs> Ha lan aga be. Ulan gol at vallahi. Kafayı yerim. Atım. Oğlum adam dalga geçiyor benimle ya.
Tried the head.
Ana.
They took their chance from in the area.
Vallahi çıldırırsın ya. Nasıl gol yedim oğlum? <laughs>
They regained the ball in the middle of the field.
Oha 92 yapmış adam Ronaldo'yu. Oğlum adam beni bitir. Ben o çalım yedikten sonra oyunu bırakırım. Ya ben nasıl bir çalım yedim ya? Aha. Arkadaşlar aldı Gabriel Jesus. Ronaldinho. Oy!
Leaving the defenders behind.
Çıktı çıktı o, çıktı o hakem. Ya he. Hernandez. Alamadı topu. Gvardiol. Oğlum bunlar ne diyor?
What a ball, and they're through on goal.
Luis Hernandez.
A misplaced pass in centre field.
Theo Hernandez mi neydi onun kardeşi ya. İkisi, ben ikisini oynatıyorum yani.
Picked up in midfield.
İkisinin de kartları iyi. <laughs> Lan adamlar nasıl çalım ya? Kande dikti.
They couldn't keep the ball in play. It's a throw.
Neyse taç oldu. Arkadaşlar maç 20 dakika olacak ya. Sol kanat Ronaldinho yorulmuş, şey koyacağım Neymar'ı. Kötü olacağını bile bile <laughs> koyuyorum arkadaşlar. Kadrom iyi mi arkadaşlar sizce ya? Hiç emin değilim de.
Shot with finesse. Sized up the shot from long range.
Oğlum adam şut vurdurmuyor. Oğlum.
Shot with finesse.
Adam hiç elini falan da hareket ettirmedi. <clears throat> Eduardo Camavinga girdi Isco yerine. Oğlum bu ne? Hayır ya.
Couldn't keep the ball in play.
Üf, arkadaşlar dur.
It's a throw.
Şu maç bitsin çıkacağım arkadaşlar. Canınızın sıkıldığını biliyorum. Bugünlük de bu kadar olsun diyelim arkadaşlar. Ah oğlum.
Ball has gone out for a throw.
<laughs> Adam zaman oynuyor yemin ederim ya. 2-0 yaptı bir de. Hop hop hop. Buradan çekebilir miyim?
Had a shot that moved in the air.
Ah be. Ya arkadaşlar benim bir kere adam sağ orta saha <coughs> Cristiano Ronaldo ile bana ta orta sahadan gol attı. Mbappe uzanmadı bile ya. Ben kafayı yemiştim o maç. Arkadaşlar bu maçta böyle bitti olsun. Leo Martinez. Sevmiyorum de ya. Deplasmanda yenildik arkadaşlar. Olacak işte. Yemin ederim olacak işte. Amatör 3'e yeniden indik. <laughs> 9 mağlubiyet. 6 şey arkadaşlar. Mağlubiyet, 6 galibiyet, 2 beraberlik. Lan dur. O. Bu kim lan? Benim kadromdan daha kötü.
Ben bunu yenerim oğlum. Ya ben bundan maç mı? Arkadaşlar sizinle gelen sezon ödüllerine bakalım. Ya şu hiç Legend 1'e çıkan var mı ya? Yemin ederim çıksın ha. Rastgele bir adet telefonu çarptı şeyin kazanan falan filan. Aynen nerede falan çekti mermiler. Ogu bu nasıl kaybetmiş kadın? Oha! Yuh! Yuh! Şampiyon efsane stadyumu. Aa Hemşire YT değil mi? Aa Hemşire YT'nin kulübünde. En sevdiğim Total Futbol kanalı. Hemşire YT inşallah bu videoya görür de yorum yapar ya. Çok seviyorum Hemşire YT'yi. Hayranıyım. Bu adamın kadrosu da bayağı iyi. Nick Pope oğlum, adam 123'lük bir de. Abart kanka. 123'lük Nick Pope ne? Kulüp var mı ya oyunda? Kulüp varsa nerede ben onu bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlarım. Desek. Ben büyüyünce ben olacaksın Allah. Bebeğim sana nasıl diye. Pellegrini, Nick Pope, oğlum Nick Pope bana karttan çıktı. Neyse arkadaşlar çok uzun oldu bugünkü video. İnşallah video tutar. Amin. Amin. İnşallah tutar. Neyse diğerki günlerde başka videolarda inşallah görüşürüz. O zaman görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum.